Bir uzun atlama pistinde koşmaya başlayan Hayat, Zeynep ve Sude isimli 3 sporcunun tahtadan sıçradıktan sonra kum pistte düştüğü yerler aşağıdaki noktalar ile gösterilmiştir. Düştüğü nokta sıçrama tahtasına en yakın Sude, en uzak olan Zeynep'tir. En yakın Sude, en uzak olan Zeynep'miş ve devam edelim. Sude'nin düştüğü noktanın pist sonuna kadar olan uzaklığı 5 metre, Zeynep'in ise 4,5 metredir. Yani Sude'nin düştüğü noktanın pist sonuna olan uzaklığı, yani şurası 5 metre iken Zeynep'inki ise 4,5 metre oluyormuş. Biz Hayat'ın düştüğü noktanın pist sonuna olan uzaklığını metre cinsinden bulmaya çalışacağız. Yani Hayat'ın düştüğü nokta aslında 5'ten küçük olacak, 4,5'tan da büyük olacak. 5'i kök 25 olarak düşünsek ve 4,5'u da şu şekilde yazalım şimdilik. Şimdi şıklarımıza bir bakalım önce. A şıkkına baktığımızda 2 kök 3 yani kök 12. Şimdi 4,5'u 4'e yakın bir sayı olarak kök 16 olarak düşünürsek, şimdi Hayat'ın düştüğü nokta aslında ne olacak? Kök 16'dan da büyük bir sayı olacak. Yani kök 12'nin olma ihtimali yok. B'ye geldik. 3 kök 2 bu kök 18 oluyor. Bu bir kalsın. 2 kök 6'ya bakıyoruz. Kök 24 oluyor burası. Diğeri de kök 27 oluyor. Zaten kök 27'nin de olamayacağını görmüş oluyoruz. Şimdi B ve C şıklarına baktığımız zaman Hayat'ın bulunduğu nokta 4,5 ile 25 arasında, yani kök 25 arasında. Demek ki kök 25'e yakın sayılar arayacağız. Kök 18 çünkü 16'ya daha yakın bir sayı. Biz 4,5'tan da yüksek bir sayı aradığımız için B şıkkı da olmayacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.